Sizin 4 çorba, 7 sepet ekmek varmış. Ekmeksiz yenmiyor Meret. 7 sepet ekmek diyorum birader. Siz çorba içmeye değil ekmek yemeye gelmişsiniz. Ekmek beleş değil mi? Beleş de. İnsan evladına beleş. 7 sepet yenir mi lan?
Tava ekmeği olunca dayanamıyorum.
90 lira verseniz yeter. 90 lira mı? Ha! Neyse ki cüzdanım yok. Yoksa kazık bana girecekti. Cüzdanım mı yok? Yanıma almadım. Baldırıma batıyordu. E çorbacıya sen getirdin bizi. Vedat Milor öder diye düşündüm.
Kredi kartı geçiyor mu beyefendi?
Geçmiyor. İstanbul kart geçiyor mu? Ya. Bulaşıkhane ne taraf? Biz bu dükkanda hesap ödemeyenleri sevmeyiz arkadaşlar. Sen onu yanında nakit taşımayanlara söyle. Koskoca gurmesin, utanmıyor musun parasız gezmeye?
Beni sen davet ettin.